yirmi birinci yüzyıla büyük umutlarla girdik. Bu umudu gerçek yapmak için Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde durmadan, dinlenmeden gayret ettik. Her gönüle muhabbet, her metrekareye hizmet için çalıştık. Kısa sürede gerçekleştirdiğimiz reformlar, ekonomik kalkınma hamleleri ve özgürlük alanındaki başarılarımızla Türkiye'yi dünyanın yükselen yıldızı yaptık. Engellere aldırmadan, zorluklardan kaçmadan, baskılardan korkmadan doğru bildiğimiz yolda ilerledik. Milletimizin hizmetkarı, istikrar ve huzurun adresi, mazlumların gür sesi olduk. iki bin on altı yılında Başbakanımız Binali Yıldırım'la birlikte ikinci büyük hamlemizi yapmak için harekete geçtik. Tecrübemiz daha fazla, gayretimiz daha çok, hedeflerimiz daha büyüktü. Aşkımız, heyecanımız, cesaretimiz büyük bir ihanetle test edilmeye çalışıldı.
Bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Belli ki emir komuta zinciri olmadan e, asker içerisindeki bazı kişilerin e, kanunsuz bir eylemi söz konusu. Ancak e, vatandaşların ve milletin şunu bilsin ki demokrasiye herhangi bir zarar getirecek hiçbir faaliyete izin verilmeyecek.
Devletin içine yuvalanmış, kökü dışarıda hain bir cunta, milletimize ait olan tanklarla, uçaklarla ve tüfeklerle milletimizin canına kastetti. Genç, yaşlı, kadın, erkek ayırmadan ateş etti, kurşun sıktı.
Anne korkma gel. Anne sen dön.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar. Ben de şimdi milletime çağrı yapıyorum. Meydanlara gelin ve meydanlardan bunlara gereken cevabı hep beraber verelim. Olarak meydana geliyor.
Aleyke ya seyyidena Ya Resulallah.
Cumhurbaşkanının çağrısına cevap veren milletimiz, kulaklarında sela, göğüslerinde iman, ellerinde bayraklarla sokaklara indi. Ne meydanları hainlere terk etti, ne darbecilere geçit verdi. Bayrağımız inmesin, ezanlarımız susmasın, vatanımıza namahrem eli değmesin diye vatan, millet, bayrak aşkıyla Allah yolunda milletimiz bombalara, kurşunlara gövdesini siper etti.
Askerin yeri kışladır. Askerin yeri gönlümüzdür.
Biz hakkın önünde eğiliriz. Başka hiçbir yerde eğilmeyiz.
Benim on iki yaşındaki torunum, dede bunlar bizim askerlerimiz değil mi? Niye insanları öldürüyorlar?
Beni tanıyan hiç kimse yok. Benim yaşamam o kadar önemli değil. O benim bu devletimin başındaki en üstteki insan.
Yığınca millet gelmeye başladı sonrasında. Gitmeyin diyorum. Bunların gözü dönmüş. Bunlar asker değil, bizim askerimiz değil. Bunlar bana silah sıktı diyorum. Abla olsun bize de sıksınlar diyor biri. Kaçımızı öldürebilirler? Yüzümüzü mü, iki yüzümüzü mü? Nasıl bir mertebedir ya Rabbi, nasıl bir korkusuzca yüreklerdir. Asıl kahramanlar onlardır.
Hiç tereddüt etmedim çünkü çok isteyerek gittim. Vatanımız, milletimiz, bayrağımız, toprağımız için. Yani zaten benim oraya da gitmem her şeyi gösteriyor. Onun için oradaydım. Bir daha olsa bir daha giderdim.
Ben onu aradığımda baba dedi, hakkını helal et, daha beni hiç konuşturmadan ölmek var dönmek yok dedi. Şehit olmadan geri gelmeyeceğim dedi. Sizi çok seviyorum dedi. Hakkını helal et dedi tekrar. Ve telefonunu kapattı. Abisi döndü beni aradı. Dedi ki baba dedi kardeşimi vurmuşlar dedi. İstinye Hastanesi'ne götürmüşler. Ve İstinye Hastanesi'ne gittiğimde o koç yiğidin koç yiğitin hayatını teslim ettiğini gördüm.
Gerekirse can vereceğiz ama hiçbirini vermeyeceğiz. Bu oyunda bozacağız, can vereceğiz ama hiçbirini vermeyeceğiz.
Bayrağına, milletine, toprağına sahip olan bu çocuğa babalık hakkımı tamamen helal ediyorum.
Ben Ömer. Babamın aslan oğlu, anamın kınalı kuzusu. Hepinizin kardeşi.
Hükümetimizin ve aziz milletimizin kararlı ve dik duruşuyla alçak darbe girişimi püskürtülmüştür. Hakkın ve halkın gücü tankın gücünü yenmiştir.
İstanbul'un, Ankara'nın, Diyarbakır'ın, Erzincan'ın, Rize'nin, İzmir'in evlatları alçaklar karşısındaki cesaretini, vatan toprağına sadakatini tüm dünyaya gösterdi. Bu uğurda şehit oldu, gazi oldu.
Bir ölürüz, bin diriliriz, bin diriliriz.
Erol benim bir yol arkadaşım. Abdullah pırlanta bir yavrumuzdur. Ve Livaül Hamd ismiyle mükerrem sancağı altında bizleri haşr eylesin. Bu haşhaşilere, bu malum terör örgütüne, Fethullahçı terör örgütüne biz bu yolda kefenimizle yürüyoruz ve bunların hakkından gelecek ve evelallah bu ülkemizi birlik, beraberlik içerisinde geleceğe taşıyacağız. Rabbim rahmet eylesin.
Biz bir ölürüz, bin diriliriz.
Yemen'de, Çanakkale'de ve Anadolu'nun dört bir tarafında yazılan destanın bir benzerini daha yazdı. Şehitlik ruhu yeniden dirildi. Birlik ve beraberliğimiz daha da güçlendi. Türkiye, mazlumların umudu, demokrasinin gururu olduğunu bir kez daha ispat etti.
Bu, bu gençlerin hepsi kanı sana feda olsun.
Biz vatan için gittik oraya ya. Benim ne çıkarım var şahsen, ben bir emekli adamım ya. Zaten girmişim yetmiş yaşıma. Ama benim torunum dün askerden geldi. Anca bir hoş geldin dedim, yüzümü öptü, ellerimi öptü. Onu bile ne göremedim ta. Diyemedi nereye gidiyorsun dedi. Yıldırım gibi gittik işte.
Görüyorsun değil mi Türk'ü? Bizi kimse yenemez. Eğer biz böylelerim var ya, bize silah ne kurşun tesir etmez. Bizde bu iman oldukça.
İkizimi görüyorum çünkü benim, o ben, ben oyum. Kahpe bir şarapnelle bizi ayırdılar. Tek ayrıldığımız gün on beş Temmuz.
Sadece yaralıyım diyebildim. Fakat ikinci kurşunun namlusu bacağımı parçaladı, geçti. Vatan için bir bacak hiç önemli değil. Biz oraya canımızı vermeye gittik. Tüm güvenlik güçlerimizden Allah razı olsun. Bir bacak hiç önemli değil. Canımız bu vatana feda. Elhamdülillah.
Omuz omuza vererek bu hain girişimi püskürten, darbecilere darbe vuran, iradesine sahip çıkan, beni ancak benim seçtiklerim yönetir diyen ve egemenlik milletin, istikrar Türkiye'nin diye haykıran bu aziz ve gazi millet, birliğini, dirliğini, beraberliğini ve inancını Yeni Kapı'da milyonların katılımıyla tüm dünyaya yeniden gösterdi.
İnciler dök gel yoluna, sırmalar düz sağ koluna, fırtınalar dursun yana, selam Türk'ün bayrağına. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Gazi Mustafa Kemal Bandırma vapuruyla İstanbul'dan ayrılırken ne kadar umutluysa bugün milletimiz o kadar umutludur. altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte geldikleri gibi giden düşmanın arkasından ne kadar coşkuluysa bugün de o kadar coşkuludur Türk milleti. Toprağın üzerinde şerefsiz yaşamaktansa altında şerefle yatarız. FETÖ Türkiye'ye gelecek, hesabını verecektir, hesabını verecektir.
Ecdadımız yüz yıl önce hangi idrakle Çanakkale'de kanının son damlasına kadar mücadele ettiyse on beş Temmuz'da da aynı iradeyle FETÖ'cü terör örgütünü, darbecileri geri püskürttük. Minarelerimizden susturulmak istenen ezanlar yerine tam aksine minarelerden ezan sesleri yükseldi. Salalar yükseldi. Yani bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G. Topunuz gelin. Topunuz gelin.
Topunuz gelin. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Rabbimin izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Bu milleti aşamayacaksınız. Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız.
Tüm dünya on beş Temmuz gecesi Türkiye'nin asla diz çökmeyeceğini, hiçbir zaman pes etmeyeceğini anladı. Bütün engellemelere, tuzaklara rağmen tüm dünyanın hayranlıkla izlediği Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü açarak yeni Türkiye yolunda hiç durmadan yürüyor, iki bin yirmi üç hedeflerine doğru kararlılıkla ilerliyoruz. Büyük milletimizle birlik ve beraberliğimizden hiç taviz vermeden biz birlikte Türkiye'yiz diye haykırıyor, inancımız ve gayretlerimizle aydınlık yarınlara koşuyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımız Binali Yıldırım, bakanlarımız, milletvekillerimiz, teşkilatlarımız ve milletimizle birlikte kutlu yürüyüşümüze devam ediyoruz.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Vatan size minnettardır. Sevgi, saygı ve minnetle.
Millet yenilmez, Türkiye bölünmez. AK Parti.